Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlere Lego tasarımlarının yapılışlarını göstereceğiz. İlk ben başlıyorum. Bir Pac-Man yapmak için böyle bir makas, bu parçadan iki tane ve bir tane de noktaya ihtiyacımız var. Makasın üstüne şöyle takıyoruz. Sonra bu noktamızı da böyle üste takıyoruz. Pac-Man. Şimdi ben size bir de scooter yapmayı göstereceğim. Bu parçalara ihtiyacımız var. Bu parçadan sizde olmayabilir. Ben buraya sticker yapıştırdım çünkü. Şimdi bu iki parçamızı üst üste takalım. Bu iki parçamızı da üst üste takalım. Şöyle buraya parçamızı takalım. Bu parçamızı böyle takalım. Sonra çift taraflı parçaları bu parçamıza takalım. Sonra da böyle takalım ve scooter'ımız olsun. Evet, şimdi itfaiyeci bir tasarım gösterecek.
Şimdi ben uçan arabanın nasıl yapıldığını göstereceğim. İlk önce bu parçamızı böyle takıyoruz. Sonra bu ışıklı noktamızı böyle. Sonra bunu böyle. Sonra böyle. Sonra böyle. Sonra böyle. Sonra da böyle. Böyle güzel bir uçan araba.
Bu videomuz bu kadardı.
Görüşürüz.
Görüşürüz.